Hangisi daha çok genleşti?
Dıştaki.
Dıştaki daha çok genleşti. Dıştaki daha çok genleştiği için boyu daha çok uzadı ve dışta kaldı. Bu soruda ise soğutulma vardı. Tam tersi.
Hocam Muhittin Hoca arıyor hocam. Kapatayım mı? Video.
Birazdan. Şimdi arkadaşlar hemen büzüştürelim mi eski haline? Şimdi kimin boyu daha uzun? Üsttekinin daha uzun değil mi? Şimdi soğutalım arkadaşlar bunu. Bir süre burada bekletelim. Çünkü evet. Bir süre böyle suyun içerisinde bekletirsek arkadaşlar ikisi de büzüşecek. Şimdi ikisi de büzüşecek ve son durumda boyları ne olacak? Eşit. Dıştakinin boyu daha uzun değil miydi? Hem ısıtılırken boyu çok uzadı hem de soğutulurken boyu çok kısaldı ve son durumda boyları eşit oldu. Tamam mı? Evet, görüşürüz arkadaşlar.